Bu toplantıda kamu kurum ve kuruluşlarımız ile belediyelerimizin iki bin yirmi beş yılı yatırımlarının gerçekleşmeleri ile koordinasyonu gerektiren konular değerlendirilecektir. iki bin yirmi beş yılı sonu gerçekleşme raporlarını incelediğimizde Kahramanmaraş il genelinde yatırımcı kamu kurum ve kuruluşları ile yerel yönetim ödeneği ise otuz üç milyar sekiz yüz on beş milyon T L'dir. İlimiz kamu yatırımları için iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar yapılan toplam harcama tutarı yirmi dört milyar altı yüz yetmiş milyon T L olup iki bin yirmi beş yılı ödeneğinin yüzde yetmiş üçü kullanılmıştır. Yatırımcı kuruluşlar tarafından yürütülmüş olan dört yüz on iki tasfiye edilmiştir. Yerel yönetimden iki yüz otuz iki proje üzerinde çalışmalar yürütmektedir. Projelerin toplam tutarı yirmi bir milyar üç yüz elli beş milyon Türk lirası, yılı ödeneği on bir milyar altı yüz on dört milyon T L'dir.
iki bin yirmi altı yılında bitireceğiz. Üçüncü kısımda e, bir maden sahalarıyla alakalı bir problemimiz vardı. Onun yaklaşık E ile gösterilen dört bin hektarlık kısmını çözdük. Enerji Bakanlığımızdan onayımızı aldık. E, bu E ile gösterilen yaklaşık dört bin hektar, yani kırk bin dönümlük alandaki çalışmalar başladı. İnşallah iki bin yirmi altı yılında bu, e, dört bin hektarı da biz faydaya dönüştürmeyi hedefliyoruz. Diğer, e, harflerle gösterilen kısımlarda, e, Enerji Bakanlığı ile ilgili maden firmaları arasında bir anlaşmazlık söz konusu. Bir hukuk süreç devam ediyor. Onların sonuçlanmasını bekliyoruz. E, akabinde o sahalarda da çalışmayı devam ettireceğiz efendim. Bir diğer proje, e, Sayın Valim, e, Orta Ceyhan Menzelet projemiz, yani Kılavuzlu, e, halk arasındaki adıyla. Kılavuzlu sulaması ikinci kısmı işimizi de biz iki bin yirmi beş yılında tamamladık. Bu da büyük bir proje, yaklaşık on dört bin hektar, yani yüz kırk bin dekarlık bir proje. Burada kısmen su verebildik. E, depremden dolayı, e, daha önce, depremden önce döşenen borularda belli problemler vardı. Testlerimiz devam ediyor. Ama inşallah, e, çok büyük bir sıkıntı ile karşılaşmaz isek Mayıs ayında, yani sulama sezonunda biz bu on dört bin hektarın tamamına suyu vermiş olacağız. Bu da yine, e, bölge halkı açısından önemli, ilimiz açısından bir ilk olmuş olacak. E, bir diğer proje
yüz elliyi buluyor imarımız. Ee, burada dört ana kalem var desteklenen sektörlerde. Yol, su, atık yönetim ve enerji arıza yönelik yatırımlar destekleyeceğiz. Ama ilimiz üzerinde baktığımızda burada özellikle köy yollarının yapımında ve e, belediyelerimizin enerji giderlerinin e, giderilmesi noktasındaki projelerin geliştirilmesine ciddi bir kaynak sağlayacağız. E, bütün ilçe belediyelerimiz faydalanacak buradan, e, nüfus ayrımı gözetilmeksizin. Burada özel, önemli e, üzerinde duracağımız konu deprem bölgesi olmamız hasebiyle e, burada sıralama kriterlerinde ilimiz öncelikli iller arasında yer alacak. Dört ille birlikte. Yani burada güzel projeler ortaya konulursa bu üçer milyon euroluk e, ciddi yatırımdan belediyelerimizin faydalanmasına imkan sağlayacağız. Bu anlamda